elinde bütün yetkileri alabilecek güçteyken elini tersiyle itip, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Bugün milletin iradesi gerçekten hakim midir? Bugün meclis milleti temsil eden bir güç müdür, yoksa tek bir kişinin noteri haline mi dönüşmüştür? Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ben ne dersem o demedi. Milletin temsilcileriyle karar aldı. Ama bugün bir kişinin aklına gelen milyonların kaderi oluyor. Kurumlar susturulmuş, hukuk devre dışı bırakılmış, liyakat yerine sadakat ödüllendirilmiştir. Oysa Atatürk, Cumhuriyeti kurarken tek adamlığı değil, ortak aklı esas aldı ve dedi ki, ben mandayı da sultanlığı da reddediyorum. Bu milleti ancak kendi temsilcileri yönetebilir. Fakat bugün geldiğimiz noktada milli irade sadece seçim geceleri hatırlanıyor, o da ekranlar karartılarak. Bugün yirmi üç Nisan'ı kutlarken meclisin ruhunu unutturmak isteyenlere inat, biz halkın iradesini savunmaya devam edeceğiz. Bugün çocuklarımıza oyuncak değil, özgür bir gelecek borçlu olduğumuzu unutturmayacağız. Ve bugün Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyeti, laikliği, hukuku ve parlamenter demokrasiyi yeniden ayağa kaldırmak için çalışacağız. Değerli meclis üyeleri, halktan korkanlar sandıktan, banktan, meclisten kaçar. Biz korkmayacağız. Çünkü biz Kuvayi Milliye'nin halk iradesinin ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundayız. Biz bu yolu bırakmayız. Son sözüm geleceğimiz çocuklara. Siz bu ülkenin gerçek sahiplerisiniz. Bir gün bu ülkenin yönetiminde yer aldığınızda sakın ama sakın tek bir kişiye değil millete güvenin. Tıpkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı gibi. Yaşasın halkın egemenliği, yaşasın cumhuriyet, yaşasın çocuklarımıza bırakacağımız özgür, adil, laik Türkiye. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.